Evet arkadaşlar, Usta Oyuncu'dan bütün ustalara merhaba. Ee, uzun zamandır demeyelim de e, bir haftadır filan video çek çekemiyordum yani bu aralar yazılılar filan, her neyse. Ee, Minecraft Story Mode'un Episode beşi çıkmıştır, haberiniz vardır diye e, tahminim o yönde. Haberiniz vardır belki. E, yaması da zaten çıkalı bir hafta iki hafta filan oldu. İşte dediğim gibi yazılılardan filan pek vakit bulamadım. Bu aralar birazcık hafiflemişken e, Episode beşi oynayalım dedim. Neyse, Episode dördü de e, yani çekmemiştim. E, ama Episode beş hoşuma gitti yani. E, hikayesi filan e, hoşuma gidiyor diyeyim daha doğrusu. Daha hoşuma giden bir e, episode olmuş. O yüzden bunu çekmeye karar verdim. Her neyse, daha fazla uzatmadan başlayalım. Bu arada e, gördüğünüz gibi çoğu şey Türkçe yani. Altyazıların filan çoğu Türkçe. Her neyse. Evet, artık başladık. Evet, grafiklerimiz filan fena değil. Güzel bir Minecraft grafikleri. Evet. Bu arada arkadaşlar, ee, oyun oynarken video yani çok fazla konuşmayı pek se- sevmeyenlerdenim ben. O yüzden yani çok fazla konuşmam ama eğer yorumlarda ee, çok fazla konuşmamı tabi isterseniz isteğiniz doğrultusunda ben de daha fazla konuşurum. Yani daha çok sessiz oynamayı sevenlerdenim. Ama her neyse, böyle çok susacak da değilim tabi. Çekin lan. Çekil çek. Sesini biraz kısalım. Çünkü çok fazla ses var. Dikkat. O da kim? Evet, Taner Saydam'dan indirmiştim. Çünkü gerçekten güzel yamaları var. Evet.
Oh, thanks.
Eyvallah.
Hey, Jesse, check this out. And three, two, one, pop! <laughs> Pretty cool, right? You can try it too if you...
Hmm, güzeldi. Eğil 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 salak.
Dude, you're getting pretty good at this.
You guys are working way too hard.
You're always looking to one-up us, aren't you?
<laughs> O sikinden vurdu.
That is one seriously cool temple.
Yeah, points for Ivor, I guess. This was a good tip.
Well, Jesse?
Hmm.
So, are we doing this?
I think Jesse's just taking it all in.
Order of the Stone?
Düzen taşının zaferi için.
Time to get some glory.
For
Evet.
For glory!
glory!
Glory! I know we all yelled glory out there, but I'm not gonna lie to you. I was hoping for treasure.
Come on, you know how these places work. The treasure's never just out in the open. Let's fan out and search the place.
Bu neymiş ya? Şunu merak ettim. Lav kanalı. Allah Allah. Neden Lav kanalı yapmış acaba?
These channels of lava are blocked by sticky pistons. If I were to unblock them...
He.
Hmm.
Açalım bakalım engel. Bak şurada kol var. Kullan. Bakma kullan. Kullan kullan. Hadi ne olacak acaba? Oo, ışıttı sadece. He, onları da açacağız. Boş ver ya. Hiç umurumda değil Petra, ne bakın varsa ye. Hiç seninle uğraşamam. Üzül. Zaten. Göt verdiğin de yok. Bir de sevgilim olacaksın. Oo, bu sefer o kapanıyor. Aa. Bu neymiş lan? Oluk zemin. Hmm. He, burayı dolduracak herhalde o oluk zemin. Bakalım başka yer var mı? Şurayı da açalım.
Blocked again.
Yine engel. He. Bir dakika. Şunu tekrar açalım. He. O zaman hangisini açacağız? Şunla. Evet, şimdi anladım. İlk şunu açacağız. Şuradakini. Açalım bir.
Heh. Şimdi. Şimdi de şu Olivia. Olivia mıydı lan bu karının ismi? Ha, Petra. Petra değil de Olivia'nın yanındakini açacağız. Kullan. Allah. Bu da değil. Hmm, şöyle yapsak. Ama onu denedik mi ki? Bununla ötekini yapsak bakın başka çözüm yolları var mı? Aşağı bir ineyim. Ha, aşağı inilmiyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Önce, önce şunu açalım. Evet. Bu tamam. Şimdi Petra'nın yanındakini. Hay amına, bu sefer de o engelleniyor. Bunu kapatsak.
Well, that does me no good.
Bence de. Salak. Anladık zaten. Bu ne? Nereye bakıyor lan bu?
Hey, Olivia.
Yeah?
Hı.
Any ideas for how to fix this?
Well, these channels of lava are blocked in strategic locations by those sticky pistons. Unblock them, and I'm guessing something cool will happen.
Ne diyor lan bu yarram? Ya siktir git orospu.
Okay, I'm gonna figure this out.
Never doubted you for a minute.
Bir sik anlamadım ya ben bu karıdan. Allah Allah. Biz bu ne yatıyor ya bu? Kalksana lan orospu çocuğu.
Hey, Axel.
What you need, buddy?
E benim amına. Hı. Burada ne bulacağını düşünüyorum.
So, what kind of loot you think we're gonna find in here?
Baş.
Oh, man, well, I want to make a room with an emerald floor, right?
Baş bulacak.
Well, who doesn't?
I'm like four emeralds away, so getting some emeralds would be pretty sweet.
<laughs> Sik bulursun sen zümrütleri. Siktir git orospu.
Okay, I'm gonna keep working on this.
Sounds good, dude.
Şunu açamıyoruz mu ya? Allah Allah. Bir açamadık gitti ya. Ne diyor bu stratejik konum filan bir, bir şeyler demişti de. Siktir git.
Önce bunu açalım.
Hey, it's working! Oh, wait. No, it's not. Never mind.
He, anladım. Önce şunu açıyoruz. Tamam bak, bunda bir sıkıntı yok. Bunu açtık. Evet. Tamam. Şimdi Petra'nınkini açacağız. Değil mi? Hay sikeyim, bu sefer de o kapandı. He, onu açsam ne olacak acaba? Onu tekrar açsam ne olacak?
Ah, now we're getting somewhere.
Heh. Heh, buldum. Yeah. Sonunda be, oh. Bu ne amına koyayım, iki saat bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı. Git gel yapıp durduk ya. Amına koyayım, Alexis Texas'ı sikerken bu kadar git gel yapmayız. Hadi. Heh. Oha. O çok seksi.
I think I actually would have been disappointed if the floor didn't open up into a dark, creepy passageway.
This kind of reminds me of when we first found the Order's temple. We were such a scared bunch of noobs back then.
Hey, I wasn't scared.
No. Then who was it that was yelling, "Help me, help me, the dispensers are trying to kill me!"
<laughs>
Wow, yeah, that feels like it was, I don't know, a million years ago. You packed a lot in since then.
And to think, that was just the beginning.
Yeah, and that was before we fought wither storms, hung out with Enderman, reunited the Order. So crazy.
Ne siktir. Nereye gidiyorlar ya? Üf, çok yavaş. Biraz hızlı yürüyor arkadaşlar. Allah Allah.
Bingo!
Evet.
All right, let's see what we've got.
Bulduk. Hangisine baksam? Eh, neyse, sağdaki mübarektir. Sağdakine bakayım ben. Hay amına koyayım, açamadım.
Ne çıkacak acaba? Bir bakıyoruz.
Hey, it's a cake.
Ah, man, you got cake?
Cake mi?
It's just, I really love cake. My mouth is practically watering just looking at it.
Mal bulanındır.
Saving it for later? That's cool, that's cool. I get that.
<laughs>
Huh, a pumpkin, not bad.
Bal kabağı mı?
I suppose that could be useful if we run into Enderman.
Sikeceğim, ne bokuma yarayacak.
And looks like we've got one more thing in here.
<laughs> En fazla golem yaparlar.
It's...
O ne lan? C harfi mi o? Bana mı öyle geliyor?
What did you find?
Ne bu?
What are you guys talking about? Whoa, that's super cool.
I've never seen flint and steel like that before.
Oha. Hmm.
That glow, is it some sort of enchantment?
Bence de büyülenmiş.
I don't know. I've seen people put an unbreaking enchantment on flint and steel before, but that's not unbreaking.
Büyülenmiş oğlum ama.
You could give it a shot and find out.
Okay, flint and steel, do your thing.
Oha, ateş yakacak büyülü. Oha, değdirme. Tövbe tövbe.
Well, I have definitely never seen flint and steel do that before.
Oha. Yapsana lan.
Uh-oh.
He, onu ona değdirince zombiler geliyor. Siktir.
Looks like some monsters have a death wish.
So what's the plan? You ask me, it seems like a good time for a secret handshake.
Plan ne? Savaşacağız.
Yeah, so let's use the redstone wrap, obviously.
Bu ne lan? Üretici darbesi hangisi olsun? Üretmeyi severim. Üretici olsun.
Uh, I think you mean the warrior whip, obviously.
Builder bump on my command!
Right on!
Gotcha cover.
Come on, Jesse!
Hadi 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 hadi.
Hurry!
Üretici darbesi.
Ooh, close one.
Great job, Jesse!
Hadi. Ulan sikim, bu ne lan? Her yerden zombi çıkıyor.
Ugh, all these mobs, where does it end?
Evet. Kaçtık. Derken.
Ah! The lava took them out.
Oha, yanıyor lan. Ama bizim de işimizi bitirecek.
And there go the stairs.
We need to get out of here now!
Look out!
Hadi hadi lan. Kaç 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 kaç.
Heh.
We're trapped.
Sıçtık.
Now what?
Ne yapacağız lan?
Quick, jump!
Oo. Tırman tırman ananı sikeyim, ananı sikeyim, tırman tırman.
Okay, let's get out of here.
Hadi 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 hadi. Tırman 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 tırman. Hadi. Heyecan yaptım amına koyayım. Hadi tırman. Oha, örümcek var.
Cave spiders. Why did it have to be cave spiders?
Mağara örümcekleri.
The only way out of here is through them, so get ready.
Ne bekliyordun yara kafalı? Johnny Sis mi çıkacaktı? Tabii ki de mağara örümceği çıkacak. Salak bu karı ya. Hadi amına koyayım.
The tunnel, it's closing!
Oha, tünel kapanıyor. Koş koş koş. Ha, al sıçtı. He. Öldük ya, ananı sikim ya.
We're trapped. Now what?
Quick, jump! Okay, let's get out of here.
Hadi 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 hadi.
Cave spiders. Why did it have to be cave spiders?
The only way out of here is through them, so get ready. The tunnel, it's closing!
He he. Şu kılıcı atayım amına koyayım. Hay, aa yarra. Arkadaşlar ben burayı geçene kadar videoyu durduruyorum.
We're trapped. Now what?
Bekleyin.
We got on the inside, Axel. We gotta move.
Yeah. Man, this is becoming like my lucky sword. Oh, no!
Evet arkadaşlar, kılıcı attım sonunda. Yani sizden sonra iki kere mi neyi denedim. Oha, ananı sikeyim.
Come on, dude. Let's get you out of here.
Ben bir küfür ediyorum ama. Öyle böyle değildi arkadaşlar. Bir
I tell you guys, doing that never gets old.
atıyorum atıyorum denk gelmiyordu kılıç.
Woo!
Ama artık attım üçüncü denemede falan.
Yeah, not too bad. Killing a bunch of monsters, getting sweet treasure.
Arkadaşlar bu episode var ya çok pis sikik ya.
Like that flint and steel thing? You gotta try it again.
Ama öyle böyle değil, çok pis soktu bana yani.
I'd be curious to see it again, too. I'm dying to know how it works.
Çok zordu. Diğer episode'lar neydi amına koyayım? Hemen bul bul geç.
Seemed pretty simple. Flint, steel, whoosh.
Hay amına koyayım, daha işaret.
Whoa!
Hadi deneyelim, ne olacak.
Well, well. Where'd you get the new toy? <laughs> Looks a little, uh, sophisticated for you, Jesse.
Oo.
Order of the Losers.
Yeah, losers.
Bu kim ya?
Ugh, who let you guys out of your cave?
Lucas. Ha, yok, değil.
Joke's on you, we don't live in a cave.
Well, well, well. If it isn't Aiden and the Pussycats.
That's not our name.
So what are you ocelots doing here anyway?
Bu ne lan? Yeni düşman gelmiş arkadaşlar.
The Ocelots were Lucas's gang.
Eskiden Lucas vardı.
We ditched that name just like we ditched him.
Şimdi Aiden ve kedicikleri olmuş.
Yeah, we rebranded. We're the Blaze Rods now.
Blaze Rods!
Shut up, Gil.
Sorry, boss.
Oh, uh, that's too bad. I thought Ocelots was way cooler.
That's what I said.
Shut up, Gil. And where's Lucas, huh? The minute the Order decided you were cool,
For whatever reason.
he wouldn't stop sniffing around you like a tame dog.
Take that back!
Hmm, no.
Hey, Lucas is ten times the guy you are.
Yeah, Lucas is a hero, which is more than I can say for any of you creeps.
You probably think that thing makes you so special. Classic Jesse. You take all the best stuff and never give anyone else a chance.
Yani arkadaşlar geçen hepsi de o Lucas bize yardım etmişti, o yüzden onu övüyorum.
That should have been ours.
Oh, yeah?
Yeah!
There's no shame in being second-rate, Aiden. Not everyone can do what the Order of the Stone can.
<laughs> Well, that's, that's just what I expect from someone as small-minded as you, Jesse.
Siktir git orospu çocuğu.
Hand over the flint and steel, Jesse. Don't make me ask again. You don't get that one. It's supposed to
Evet arkadaşlar, bir episodun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tabii ki birçok part daha çekeceğim. Part birin sonuna geldik. Daha fazla çekersem video bayağı uzun olacak. Yüklemesi de bayağı uzun sürüyor o yüzden. Her neyse. Ama güzel bir episode oldu bence. Ama tam da yani di- diziler gibi son, yani tam yerinde bitirdim. Ee, part iki gelene kadar merak edersiniz artık. Part iki de en kısa zamanda gelecek arkadaşlar. En geç bir iki hafta, iki hafta olmasa bir, bir hafta içinde, hatta birkaç gün içinde bile çekmeyi düşünüyorum. Gelecek yani arkadaşlar. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayınız. Tabi like atarsanız bizi on kat daha mutlu etmiş olursunuz.